Anneciğim ben çıkıyorum. Geç gelirim, beklemeyin.
Tamam dünya güzelim benim. Ayakkabı almayı unutma sakın. Hadi inşallah. Ceylan kurtarır beni bu hayattan. İnşallah ya Rabbim. Yine yeşillendi fındık dalları. Ah yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları? Acep ne olacak yarın halları?
Aziz. Maya nerede? İki gündür sesi çıkmıyor.
Köşke götürdük biz onu. Sultan ilgileniyor, merak etme. Köşkün bahçesinde rahat.
Ama benim kızımı öyle zenginliğe falan alıştırmayın ha. Benim kızım yemek artığı sever. Bir de o, o, o mamalardan falan da vermeyin ona.
Ama yemedik kızını. Söylerim bugün çocuklara geri getirirler. Geç kaldılar. Ne zaman arayacaklar diye merak ediyordum. Efendim Nehir.
Aziz, yönetim kurulu kesinlikle Kerem'i kabul etmiyor.
Neden?
Çok normal değil mi? Hemen buraya gelmen lazım.
Tamam, geliyorum.
Ne oldu?
Kerem'e bundan önce fırtına diyorduk ya.
Evet.
Artık kasırga. Halatları sağlamlaştıralım Altan. Sen otur dinlen. Benim kasırgaya dalmam lazım.
Sormayacağım.
Sorma.
Nasıl gidiyor? Feride. Feride. Dalmışsın.
Öyle çalışırken öyle oluyorum ben.
Yani güzel de hiçbir şey de duymuyorsun. Nasıl gidiyor diye sordum.
Güzel, yani iyi gidiyor gibi.
İyidir o zaman.
Boşuna çalışıyorsun. Yakında hiç olup gideceksin.
Gel. Konuş.
Nehir Hanım'ın söyledikleri...
Dur. Öne gel.
Konuş.
Nehir Hanım'ın söyledikleri doğru Kerem Bey. Bir üyemiz bile sizin sorumluluğunuzda çalışmak ya da aldığınız kararları onaylamak istemiyorlar. Hatta böyle olursa
Hatta böyle olursa ne?
holding bünyesinde büyük bir kriz daha baş gösterirmiş.
Aa, demek öyle.
Evet Kerem Bey.
Tamam. Dön şimdi. Çık.